Koronavirüsü dünya çapında vaka sayısında 7,7 milyon kişiye ulaşırken 8 milyon sınırına yaklaştı. Ekonomilerin açılması dışında devletlerin başka bir alternatifi olmadığından dolayı virüs öldürmez ise ekonomi öldürür yaklaşımından dolayı dünya çapında ekonomilerin açılması ve hızlı bir şekilde normalleşme ön plana çıkıyor. Tabii bu hızlı normalleşmenin sonucunda vaka sayılarındaki artış kaçınılmaz bir sonuç olarak devreye giriyor. Amerika tarafında vaka sayısı 2 milyonu geçti. Türkiye tarafına baktığımız zaman da vaka sayısı tekrar 3 hanelerde devam etmeye çalışıyor. Bu noktadan sonra Fed'in dünya ekonomilerini toparlama adına elinden ne gerekiyorsa yaptığını, yapacağını görüyoruz ve şahit oluyoruz. Aslında Trump'ın durumuna baktığımız zaman da Fed'i ne kadar eleştirse bile Fed'e dua etmesi gerekiyor. Çünkü Fed Amerika üstü bir güç olduğundan dolayı koronavirüsünün en sert ve akut safhasında Amerika'nın ekonomisini ve Amerika'yı aslında bir şekilde ipten aldı. Nasıl ipten aldı? Matbaa gücüyle. Çok hızlı bir şekilde para basması ve ekonomiye taze likiditeyle bir can vermesi Trump'ı aslında bir şekilde kurtardı. Eğer Fed Trump açısından kötü düşünüyor olsaydı bu derece bir ekonomiyi kurtarma hamlesine girmez ve Trump'ın siyasi olarak çok hızlı bir şekilde görevden ayrılmasını veyahut da başka yollara gitmesini tetikleyebilirdi. Ki Amerika'daki sokak olaylarından da bunu görüyoruz. Aslında Floyd'un öldürülmesi sonrasındaki tetiklenen olaylarda Floyd gerçek bir neden miydi yoksa bir bahane miydi? Bu hala bir tartışma. Çünkü Amerikalıların 3 tane hassas noktasına dokunmamak gerekiyor. Birincisi benzin fiyatları, ikincisi et fiyatları, üçüncüsü de hisse senedi fiyatları. Çünkü Amerika tarafında hisse senetlerindeki ilgi tabana o kadar yayılmış durumda ki hane halkı özellikle dolar tarafındaki getiriyi sağlamak için hisse senetlerinden vazgeçmiyor. Ve hisse senetlerindeki sert aşağı yönlü hareketler Amerikalıların keyfini kaçırıyor ve bir tetiklenmeye neden oluyor. Dolayısıyla Trump bu noktada Fed'e mecbur ve mecbur olmaya da devam edecek. Geride bıraktığımız haftada yine gündem Fed tarafında öne çıktı. Fed toplantısında herhangi bir değişiklik yapmadı. Beklendiği şekilde pas geçti ve pas geçmesinden sonra da Başkan Powell'ın oldukça güvercin açıklamaları öne çıktı. Burada kilit nokta ekonomik toparlanmanın çok uzun süre alacağı ve uzun süre düşük faizlerin devam edeceğini Powell vurguladı. Zaten Fed yapacağını yaptığı, daha ne yapsın? Matbaa gücüyle para basma dışında para politikaları anlamında çok da fazla bir imkanı yok. Bu noktadan sonra Trump'ın ne yapıp ne yapamayacağı önemli. Fed ilk Hamleyi yaptı. İkinci hamle olarak Trump tarafından bir şeyler gelmesi gerekiyor. Zaten seçim döneminde yaklaştığından dolayı Trump'ın işi oldukça zorlaşıyor. Bu cuma tekrar Oklahoma tarafında seçim propagandasına başlayacak. Fakat seçim propagandasına başlarken anketlerdeki negatif algısı hala devam ediyor. Geride bıraktığımız haftada anket 7 puan Biden'ın lehineydi. Şimdi 8 puana çıktı ve ABD başkanlık seçimleri o kadar önemli ki genel ABD borsa endekslerine bir referans yaptığımız zaman da son 20 yıldaki 4 adet ABD başkanlık seçimleri döneminde ABD borsa endeksleri ayı piyasasında, yani düşüş tarafında yer alıyor. Ve seçimden önceki 140 günlük periyotta S&P 500 endeksi %10'un üzerinde değer kaybediyor. Daha sonra 140 günlük dönemde bu kayıplarını geri telafi etmeye çalışıyor ve piyasa aslında Trump'ı seviyor mu sevmiyor mu noktasında Cumhuriyetçiler bağlamına baktığımız zaman da S&P 500 endeksi ile Cumhuriyetçilerin kazanma ihtimalini grafiğe yerleştirdiğimiz zaman da pozitif bir korelasyon görüyoruz. Cumhuriyetçilerin kazanma ihtimali arttığı zaman da S&P 500 yükseliyor. Cumhuriyetçilerin kazanma ihtimali düştüğü zaman da S&P 500 endeksinde bir gerileme ön plana çıkıyor. Tabii bu noktadan sonra ABD başkanlık seçimleri Trump'ın iç ve dış siyasette ne kadar agresif, sert ve dengeleri değiştirebileceği konusunda ön plana çıkıyor. Yeni haftayla beraber merkez bankalarını takip edeceğiz. Japonya Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası faiz kararları olacak. İngiltere ve Japonya tarafında herhangi bir değişiklik beklenmiyor. İngiltere Merkez Bankası belki varlık alım programını değiştirebilir, bir miktar arttırmada bulunabilir. Yeni Başkan Bailey'de herhangi bir basın konferansı olmayacak. Merkez bankaları gündemine ilave olarak Fed Başkanı Powell'ın ikinci yarı yıl para politikası sunumu olacak Senato tarafına. Tabii bu noktada da geride bıraktığımız haftada zaten Powell söyleyeceğini söylediği için burada piyasaları pozitif veyahut da negatif etkileyebilecek bir sürpriz etkisi çok az olabilir. Kuvvetle muhtemel Powell'ın söylemleri uzun süre düşük faiz ve ekonomik aktivitenin toparlanmasının zor olacağı, bunun paralelinde de Fed'in elinden gelen her şeyi yapmaya devam edeceği şeklindeki çok alışık olduğumuz söylemlerin devam etmesi kuvvetle muhtemel. Varlık fiyatlarını değerlendirdiğimiz zaman da Fed'in önderliğindeki hareketler ön plana çıkıyor. Altına bakıyoruz. Fed'le beraber dolar temasında bir gerileme oldu. Altın bu hikayeyi sevdi. Hem ekonominin toparlanmasının uzun süreceği, Uzun süre düşük faizlerin devam edeceği ve virüse ilişkin ikinci dalgayla oluşan bu 3 faktör altın fiyatlarını 1700'ün altında çok uzun süre kalmasını sağlamadı ve tekrar yukarı yönlü bir hareket yaptı. Fakat altının o geride bıraktığımız günlerdeki 1745-1765 bölgesini aşması için dolar teması dışında ya virüse ilişkin ikinci bir dalga veyahut da ekonominin V mi U mu uzun U mu şeklinde toparlanacağına ilişkin bazı sinyaller almak gerekiyor. Aşağı tarafta 1685-1700 bölgesi, yukarı tarafta da 1745-1765 bölgesi takip edilebilir. Gümüş tarafına baktığımız zaman da 17,5 referans, kısa dönemli olarak bu hafta yukarıda 18, aşağıda 17 seviyesi takip edilebilir. Petrol tarafına baktığımız zaman da OPEC artının bir teknik komite toplantısı yapılması bekleniyor. Tabii toplantılara ilişkin bir netlik olmadığından dolayı toplantının olacağı varsayımı altında kesintinin bir ay daha uzatılması konuşulabilir. Tabii kesinti uzatılırken petrol fiyatları açısından pozitif olsa bile de fiyat arttıkça üyeler arasındaki pazar savaşı devam ettiğinden dolayı fiyatla pazar savaşı arasındaki rekabette üyeler birbirini kandırma potansiyeline devam edecek. Dolayısıyla her fiyat arttığı zaman da üyelerden bu gönüllü kesintinin daha sürmeyeceğini, kesintilerin devam etmeyeceği şeklinde açıklamalar devam edebilir. Bu bağlama baktığımız zaman da Brent petrolde 45 dolar altında, ABD ham petrolde de 40 dolar altında negatif yönlü bir senaryo devreye girebilir. Ama yeni yukarı veyahut da yeni düşük yapması bu hafta biraz zayıf ihtimal olarak devreye girebilir. Euro dolar paritesine baktığımız zaman da evet, doların göreceli değer kaybetmesiyle acaba tekrar o 1.14-1.15 bölgesinde bir kalıcılık sağlanabilir mi ifadeleri konuşuluyordu. Fakat o 1.14 bölgesinde kalıcı olamadı. Uzun dönemliye baktığımız zaman da o 0.64 dip 1.60 yukarıdaki seviyelerde %50 düzeltme 1.12.41 seviyesi referans. Ki zaten bu 1.12.41 bölgesinde de dalgalanma devam ediyor. Euro'da hareketin gerçekten değiştiği için 1.12.41 seviyesi üzerindeki kapanışları takip ediyor olacağız. Pound tarafına baktığımız zaman da Brexit görüşmeler tekrar tıkandı. Brexit bağlamında ticaretin nasıl gelişeceği şeklindeki bazı belirsizlikler bir şekilde piyasa tarafından absorbe edildi. O 1.24 bölgesine doğru bir hareketler olmuştu. Şu anda da tekrar 1.24'te bir dengelenme devreye girebilir. Bu da zaten 50 günlük basit hareketli ortalamasına işaret ediyor. Fakat pound tarafında da Brexit konusu çözülmeden yeni yukarı seviyeleri beklemek için henüz erken olabilir. Türk lirası tarafına baktığımız zaman da aslında Oldukça pozitif dinamikler olmasına rağmen ki bunlar 5 yıllık ülke risk priminin 400 seviyesine kadar geri çekilmesi, doların göreceli olarak yurt dışında değer kaybetmesi ve gelişmekte olan ülkelere olarak genel para akımının pozitif olmasına rağmen kur bir şekilde 6.75'in altında kalıcı olmuyor ki bu noktada geçtiğimiz hafta belirttiğimiz gibi swap haberi bekleniyor ve swap haberi de gelmemesi, bunun üzerine ülke risk primindeki yükselişin devam etmesi, tekrar 500 seviyelerine doğru yükselmesi bu Türk lirasındaki değerlenme hareketinin bir miktar değersizleşme hareketine bıraktı. Şu anda da kısa dönemli bant olarak baktığımızda 6.75-6.85 bölgesini takip ediyoruz. Fakat CDS'in 500 seviyesini aşması durumunda ve burada kalıcı olmasıyla beraber 6.85-6.95 bölgesine doğru hareketler kalıcı olması beklenebilir. Türk lirasında işin özetinde swap haberi gelirse pozitif, swap haberi gelmezse piyasa bu beklentisinin ters yönlü hareketinin şiddetini daha fazla çıkartabilir. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman da yerli yatırımcılar oldukça önemli bir sınav verdi. S&P 500 endeksi ve ABD endeksleri %6'ya yakın değer kaybederken Borsa İstanbul 100 endeksinde aşağı yönlü hareket çok sınırlı kaldı. S&P'nin özellikle 3000 seviyesinden tepki bulması ve 3000'den tekrar yukarı yönlü hareketlenmesi evet yurt içi endeksler açısından pozitif. Fakat ABD ile beraber bir hikaye yazdığımız zaman da bu noktadan sonra S&P 500 endeksi için 3500 veyahut da 4000 bölgesini konuşmak için yeni bir hikaye var mı? Açıkçası şu anda yok. Ya ekonomi çok hızlı bir şekilde V şeklinde toparlanacak. Bunun paralelinde biz S&P'de 3500-4000 seviyesini konuşabiliriz. Dolayısıyla yurt dışı taraftan biraz Borsa İstanbul tarafındaki pozitif destekleyici hikaye momentum kaybediyor gibi. Ama iç tarafta kontrol yerli dinamiklere geçtiğinden dolayı yerli yatırımcı göreceli yüksek maliyetlenmesinden dolayı satmak için bir neden bulmuyor. Artı satsa bile yurt içi alternatif getiri araçlarında hangisine yönelecek? Gram altın mı, mevduat mı, yatırım fonları mı? Bunların göreceli getiri cazibesine baktığımız zaman da yine tüm yollar Borsa İstanbul tarafına çıkıyor. Borsa İstanbul tarafında da 100 ve 200 günlük basit hareketli ortalamalar 105.000 seviyesini işaret ediyor. 105.000'in üzerinde kaldığı sürece evet pozitif momentum devam edebilir. Bank tekrar 110.000, 115.000 bölgesi, fakat bu noktada endeksin lokomotif hisselerinde BİMAŞ, Türk Hava Yolları ve Aselsan'ı takip ediyoruz. Türk Hava Yolları'nda 15 ve yukarı fiyatlama için ne olması gerekiyor? Virüs öncesinde hep Türk Hava Yolları için 15 fiyat seviyesi ve yukarısı konuşuluyordu. İşler pozitif olmasına rağmen Türk Hava Yolları bir türlü 15 seviyesine geçemiyordu. Şimdi virüs Havayolu taşımacılığı biraz negatif algı dikkate alındığı zaman da Türk Hava Yolları'nın tekrar 15 üzerine gelmesi için farklı bir hikayenin olması gerekiyor. Ama yine bu hikaye olmasa bile yerli yatırımcının satmama arzusundan dolayı Borsa İstanbul'daki pozitif hikaye devam ediyor. Buna ilave olarak Temmuz sonundaki endeksten sıfır atma çalışmalarında devam etmesi Borsa İstanbul tarafındaki algının pozitif olarak devam ettiğine işaret ediyor. İşin özetinde lokomotif hisse senetlerin Türk Hava Yolları, Aselsan ve BİMAŞ'taki pozitif hareket devam ettiği sürece 110 bin üzerinde kalıcılıkla yeni bir yukarı deneme isteği devam edebilir.